Bir elmanın dünyayı nasıl değiştirebileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün Portre'nin yeni bölümünde bir garajda başlayıp global bir fenomen haline gelen Apple'ın hikayesini konu alacağız. İnovasyon, vizyon ve azmin nasıl teknoloji dünyasını yeniden şekillendirdiğine tanık olacağız. Hazırsanız Portre'nin yeni bölümü başlıyor. Apple'ın hikayesi 1976 yılında Steve Jobs ve Steve Wozniak'ın bir araya gelmesiyle başladı. İki genç bilgisayarları herkes için erişilebilir kılma vizyonuyla yola çıktı. Jobs'ın ailesi garajında ilk Apple bilgisayarını üreterek bu yolculuğa adım attılar. İlk ürünleri Apple 1, elle monte edilmiş 200 adet bilgisayardı ve her biri 666 dolar 66 sent fiyat etiketiyle satıldı. Bu o zamanlar için yüksek bir fiyattı. Ancak kişisel bilgisayar pazarında bir devrim yaratma potansiyeli taşıyordu. Başarının ilk işaretleri gecikmedi. 1977'de piyasaya sürülen Apple II şirketin büyük ticari başarısı oldu. Renkli grafikleri ve açık mimarisiyle hem ev kullanıcıları hem de işletmeler tarafından benimsendi. Bu başarı Apple'ı bilgisayar endüstrisinde önemli bir oyuncu haline getirdi. Ancak asıl devrim 1984'te geldi. Macintosh'un piyasaya sürülmesi bilgisayar dünyasında bir dönüm noktası oldu. Kullanıcı dostu arayüzü ve 1984 temalı ünlü Super Bowl reklamıyla Macintosh kısa sürede bir kült statüsü kazandı. Bu reklam George Orwell'ın 1984 romanından ilham alarak Apple'ı özgürlüğün ve yaratıcılığın sembolü olarak konumlandırdı. Ne yazık ki bu parlak başlangıç kısa sürede gölgelendi. 1985'te şirket içi anlaşmazlıklar sonucu Steve Jobs Apple'dan ayrılmak zorunda kaldı. Bu şirket için zorlu bir dönemin başlangıcı oldu. Jobs'ın yokluğunda Apple 1990'ların başında finansal zorluklar ve ürün kalitesinde düşüş yaşadı. Ancak her karanlık gecenin bir sabahı vardır. 1997 yılında neredeyse iflas etmek üzere olan Apple, Steve Jobs'ı geri çağırdı. Bu sadece bir CEO değişikliği değil, aynı zamanda bir şirketin yeniden doğuşunu gösterecekti. Jobs'ın dönüşü şirketin kaderini değiştirdi. İlk iş olarak ürün yelpazesini sadeleştirdi ve şirketin odağını yeniden belirledi. 1998'de piyasaya sürülen renkli, şeffaf kasalı iMac G3, Apple'ın yeniden doğuşunun simgesi oldu. Bu yeniden doğuş Apple'ı sadece bir bilgisayar şirketi olmaktan çıkartıp bir yaşam tarzı markasına dönüştüren bir dizi yeniliğin başlangıcıydı.
2001 yılında iPod'un piyasaya sürülmesi bu dönüşümün ilk adımıydı. 1000 şarkı cebinizde sloganıyla tanıtılan iPod müzik endüstrisini kökten değiştirdi. iPod'un başarısını 2003'te iTunes Store'un açılması takip etti. Bu yasal dijital müzik indirme hizmetlerinin öncüsü oldu ve müzik endüstrisinin dijital çağa uyum sağlamasına yardımcı oldu. Ancak Apple'ın asıl devrimi henüz gerçekleşmemişti. 2007 yılında teknoloji dünyasını sonsuza dek değiştirecek bir ürün tanıtıldı: iPhone.
iPhone'lar sadece telefon değildi. O cebimize sığan bir iletişim aracı, bir eğlence aracı ve aynı zamanda bir bilgisayardı. Kısacası bir yaşam tarzı değişikliğiydi.
iPhone'un başarısı 2008'de App Store'un açılmasıyla daha da arttı. Bu geliştiricilere iPhone için uygulama yaratma ve satma imkanı verdi. Böylece akıllı telefon ekosistemi hızla genişledi. Apple yenilikçi ürünler çıkarmaya devam etti. 2010 yılında iPad piyasaya sürüldü ve tablet bilgisayar kavramını popülerleştirdi. Ne yazık ki bu başarılarının doruk noktasında 2011 yılında Steve Jobs hayatını kaybetti. Bu sadece Apple için değil, tüm teknoloji dünyası için büyük bir kayıptı. Ancak Steve Jobs'ın mirası yeni CEO Tim Cook liderliğinde devam etti. Apple, sürdürülebilirlik ve gizlilik konularında da liderlik etmeye başladı. Yenilenebilir enerji kullanımı, geri dönüşüm programları ve kullanıcı verilerinin korunması gibi konularda önemli adımlar attı. Bu stratejik hamleler Apple'ı finansal açıdan zirveye taşıdı. 2018'de 1 trilyon dolarlık, 2020'de ise 2 trilyon dolarlık piyasa değerine ulaşan ilk ABD şirketi oldu. Günümüzde Apple sadece bir teknoloji şirketi değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı markası olarak görülüyor. iPhone'lar, MacBook'lar, iPad'ler ve diğer Apple ürünleri kullanıcıların günlük yaşamlarının ayrılmaz bir parçası haline geldi. Şirket şimdi yapay zeka, arttırılmış gerçeklik ve kendi tasarladığı M serisi çipler gibi geleceğin teknolojilerine odaklanıyor. Apple'ın önümüzdeki yıllarda bu alanda nasıl yenilikler getireceği de merakla bekleniyor.
Apple'ın hikayesi vizyonun ve yeniliğin gücünü gösteriyor. Bir garajda başlayan bu yolculuk milyarlarca insanın hayatına dokunan bir teknoloji devinin doğuşuyla sonuçlandı. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz hemen alt kısımdan videoyu beğen seçeneğini tıklayabilir ve hatta bize abone olabilirsiniz. Bu serüvende videomuzu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız bizim en büyük motivasyon kaynağımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.